Değerli arkadaşlar merhaba. Bilgi Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı Mevzuat Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Konu Anlatımı 1 ile karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı rica ediyorum. Zoom derslerimiz devam ediyor. Eğer Zoom derslerimize de katılmak isterseniz videonun hemen altında WhatsApp linkim var. WhatsApp linkimi tıklayarak grubumuza gelebilir, detaylı bilgiler alabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Anayasanın kısımları, genel esaslar, temel hak ve ödevler, Cumhuriyetin temel organları, mali ve ekonomik hükümler, son hükümler, geçici hükümler ve çeşitli hükümlerden oluşmaktadır. 1. Genel esaslar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda genel esaslar 11 başlıkta ele alınmıştır. Bu başlıklar: 1. Devletin şekli, 2. Cumhuriyetin nitelikleri, 3. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti, 4. Değiştirilemeyecek hükümler, 5. Devletin temel amaç ve görevleri, 6. Egemenlik, 7. Yasama yetkisi, 8. Yürütme yetkisi ve görevi, 9. Yargı yetkisi, 10. Kanun önünde eşitlik ve 11. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğüdür. Değiştirilemeyecek hükümler, devletin şekli madde 1'de ifade edilmiştir. Cumhuriyetin nitelikleri madde 2'de ifade edilmiştir. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti madde 3'te ifade edilmiştir. Bir devletin şekli, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Anayasa madde 1. 2. Cumhuriyetin nitelikleri, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde 2'de ifade edilmiştir. 3. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. 4. Değiştirilemeyecek hükümler. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Madde 4'te belirtilmiştir.
5. Devletin temel amaç ve görevleri. Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal, hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Madde 5'te devletin temel amaç ve görevleri belirtilmiştir. 6. Egemenlik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Anayasada madde 6'da egemenlik belirtilmiştir. 7. Yasama yetkisi. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Anayasada madde 7'de yasama yetkisi belirtilmiştir. 8. Yürütme yetkisi ve görevi. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Anayasada yürütme yetkisi ve görevi 8. maddede belirtilmiştir. 9. Yargı yetkisi. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Yargı yetkisi anayasada madde 9'da belirtilmiştir. 10. Kanun önünde eşitlik. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Bu maksatla alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı olarak yorumlanamaz. Çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır.
Anayasada madde 10'da eşitlikle ilgili hükümler yer almaktadır. 11. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü anayasada 11. maddede belirtilmiştir. 2. Temel hak ve ödevler. Temel hak ve ödevler genel hükümler, kişinin hakları ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler, siyasi hakları ve ödevleri şeklinde 4 başlıkta incelenir. Genel hükümler, temel hak ve hürriyetlerin niteliği, herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilemez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Temel hak ve hürriyetler kişinin topluma, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını da ihtiva eder. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması, temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca kanunla sınırlandırılabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzeninin ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz. Temel hak ve hürriyetlerin kötüye kullanılamaması, anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması, savaş, seferberlik, olağanüstü hal. Savaş, seferberlik ve olağanüstü hallerde milletler arası hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmemek kaydıyla durumun gerektirdiği ölçüde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulabilir veya bunlar için anayasada öngörülen güvencelere aykırı tedbirler alınabilir. Savaş hukukuna uygun fiiller sonucu meydana gelen ölümler dışında kişinin yaşama hakkına, maddi ve manevi bütünlüğüne dokunulamaz. Kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz ve bunlardan dolayı suçlanamaz. Suç ve cezalar geçmişe yürütülemez. Suçluluğu mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz.
Yabancıların durumu milletler arası hukuka uygun olarak kanunla sınırlanabilir. Yabancılar milletler arası hukuka uygun olarak kanunla sınırlanabilir. Kişinin hak ve ödevleri: 1. Kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı. 2. Zorla çalıştırma yasağı. 3. Kişinin hürriyeti ve güvenliği. 4. Özel hayatın gizliliği ve korunması. 4a. Özel hayatın gizliliği. B. Konut dokunulmazlığı. C. Haberleşme hürriyeti. 5. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. 6. Din ve vicdan hürriyeti. 7. Düşünce ve kanaat hürriyeti. 8. Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. 9. Bilim ve sanat hürriyeti. 10. Basın ve yayımla ilgili hükümler. 10a. Basın hürriyeti. B. Süreli ve süresiz yayın hakkı. C. Basın araçlarının korunması. D. Kamu tüzel kişilerinin elindeki basın dışı kitle haberleşme araçlarından yararlanma hakkı. E. Düzeltme ve cevap hakkı. 11. Toplantı hak ve hürriyetleri. 12. Mülkiyet hakkı. 13. Hakların korunması ile ilgili hükümler. 13a. Hak arama hürriyeti. B. Kanuni hakim güvencesi. C. Suç ve cezalara ilişkin esaslar. 14. İspat hakkı. 15. Temel hak ve hürriyetlerin korunmasıdır. Yakalanan veya tutuklanan kişi tutulma yerine en yakın mahkemeye gönderilmesi için gerekli süre hariç en geç 48 saat, toplu olarak işlenen suçlarda en çok 4 gün içinde hakim önüne çıkarılır. Kimse bu süreler geçtikten sonra hakim kararı olmaksızın hürriyetinden yoksun bırakılamaz. Bu süreler olağanüstü hal ve savaş hallerinde uzatılabilir. Kişinin yakalandığı veya tutuklandığı yakınlarına derhal bildirilir. Özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyeti, milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık, genel ahlakın korunması, başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması. Özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı ve haberleşme hürriyeti, milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık, genel ahlakın korunması ve başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması durumlarından bir veya birkaçına bağlı olarak usulüne göre verilmiş hakim kararı olmadıkça, yine bu sebeplere bağlı olarak gecikmesinde sakınca bulunan hallerde de kanunla yetkili kılınmış merciğin yazılı emri bulunmadıkça kimsenin üstü, özel kağıtları ve eşyası aranamaz ve bunlara el konulamaz. Özel hayatın gizliliğiyle ilgilidir bu durum.
Kimsenin konutuna girilemez, arama yapılamaz ve buradaki eşyaya el konulamaz. Konut dokunulmazlığıyla ilgilidir. Yine haberleşme engellenemez ve gizliliğine dokunulamaz. Haberleşme hürriyetiyle ilgilidir. Yetkili merci kararı 24 saat içinde hakimin onayına sunulur. Hakim kararını el koymadan itibaren 48 saat içinde açıklar. Aksi halde el koyma kendiliğinden kalkar. Yerleşme ve seyahat özgürlüğü. Yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek, kamu mallarını korumak. Seyahat hürriyeti suç soruşturma ve kovuşturması, suç işlenmesini önlemek. Yerleşme hürriyeti ve seyahat hürriyeti yukarıda belirtilen durumlarda kanunla sınırlanabilir. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturması veya kovuşturması sebebiyle hakim kararına bağlı olarak sınırlanabilir. Vatandaş sınır dışı edilemez ve yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz. Düzeltme ve cevap hakkı ancak kişilerin haysiyet ve şereflerine dokunulması veya kendileriyle ilgili gerçeğe aykırı yayınlar yapılması hallerinde tanınır ve kanunla düzenlenir. Düzeltme ve cevap yayınlanmazsa yayımlanmasının gerekip gerekmediğine hakim tarafından ilgilinin müracaat tarihinden itibaren en geç 7 gün içerisinde karar verilir. Hiçbir mahkeme görev ve yetkisi içindeki davaya bakmaktan kaçınamaz. Hiç kimse kanunen tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. Kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Kimseye suçu işlediği zaman kanunda o suç için konulmuş olan cezadan daha ağır ceza verilemez. Sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler. 1. Ailenin korunması ve çocuk hakları. 2. Eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi. 3. Kamu yararı. 3A. Kıyılardan yararlanma. B. Toprak mülkiyeti. C. Tarım, hayvancılık ve bu üretim dallarında çalışanların korunması. D. Kamulaştırma. E. Devletleştirme ve özelleştirme. 4. Çalışma ve sözleşme hürriyeti. 5. Çalışma ile ilgili hükümler. 5A. Çalışma hakkı ve ödevi. B. Çalışma şartları ve dinlenme hakkı. C. Sendika kurma hakkı. D. Sendikal faaliyet. 6. Toplu iş sözleşmesi, grev hakkı ve lockout. 6A. Toplu iş sözleşmesi ve toplu sözleşme hakkı. B. Grev hakkı ve lockout.
7. Ücrette adalet sağlanması. 8. Sağlık, çevre ve konut. 8a. Sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması. B. Konut hakkı. 9. Gençlik ve spor. 9a. Gençliğin korunması. B. Sporun geliştirilmesi ve tahkim. 10. Sosyal güvenlik hakları. 10a. Sosyal güvenlik hakkı. B. Sosyal güvenlik bakımından özel olarak korunması gerekenler. C. Yabancı ülkelerde çalışan Türk vatandaşları. 11. Tarih, kültür ve tabiat varlıklarının korunması. 12. Sanatın ve sanatçının korunması. 13. Devletin iktisadi ve sosyal ödevlerinin sınırları, sosyal ve ekonomik haklar ve ödevlerdir. Eğitim, öğretim hakkı ve ödevi madde 42. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Devlet maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin öğrenimlerini sürdürebilmeleri için burslar ve başka yollarla gerekli yardımları yapar. Devlet durumları sebebiyle özel eğitime ihtiyacı olanları topluma yararlı kılacak tedbirleri alır. Devlet ve kamu tüzel kişileri kamu yararının gerektirdiği hallerde gerçek karşılıklarını peşin ödemek şartıyla özel mülkiyette bulunan taşınmaz malların tamamını veya bir kısmını kanunla gösterilen esas ve usullere göre kamulaştırmaya ve bunlar üzerinde idari irtifaklar kurmaya yetkilidir. Kamu hizmeti taşıyan özel teşebbüsler, kamu yararının zorunlu kıldığı hallerde devletleştirilebilir. Kimse yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamaz. Küçükler ve kadınlar ile bedeni ve ruhi yetersizliği olanlar çalışma şartları bakımından özel olarak korunurlar. Çalışanlar ve işverenler üyelerinin çalışma ilişkilerinde ekonomik ve sosyal hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek için önceden izin almaksızın sendikalar ve üst kuruluşlar kurma, bunlara serbestçe üye olma ve üyelikten serbestçe çekilme haklarına sahiptir. Hiç kimse bir sendikaya üye olmaya ya da üyelikten ayrılmaya zorlanamaz. Sendika kurma hakkı ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlakın korunması, Başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması sebepleriyle ve kanunla sınırlanabilir. Memurlar ve diğer kamu görevlileri toplu sözleşme yapma hakkına sahiptirler. Toplu sözleşme yapılması sırasında uyuşmazlık çıkması halinde taraflar kamu görevlileri hakem kuruluna başvurabilir. Kamu görevlileri hakem kurulu kararları kesindir ve toplu sözleşme hükmündedir. Siyasi haklar ve ödevler. 1. Türk vatandaşlığı. 2. Seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakları. 3. Siyasi partilerle ilgili hükümler. 3A. Parti kurma, partilere girme ve partilerden ayrılma. B. Siyasi partilerin uyacakları esaslar. 4. Kamu hizmetlerine girme hakkı. 4A. Hizmete girme. B. Mal bildirimi. 5. Vatan hizmeti. 6. Vergi ödevi. 7. Dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkı. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Seçimler ve halk oylaması serbest, eşit, gizli, tek dereceli, genel oy, açık sayım ve döküm, yargı, yönetim ve denetim altında yapılır. Oy kullanabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Oy kullanamayacaklar er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler, seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz. Parti üyesi olabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Siyasi partilere üye olamayacak olanlar, hakimler ve savcılar, Sayıştay dahil yüksek yargı organları mensupları, kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevlileri, yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri, silahlı kuvvetler mensupları, yüksek öğretim öncesi öğrenciler siyasi partilere üye olamazlar değerli arkadaşlar. Yüksek öğretim elemanları siyasi partilerin merkez organları dışında görev alamaz. Siyasi partiler ticari faaliyetlere girişemezler. Siyasi partilerin mal edinmeleri ile gelir ve giderleri Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenir. Anayasa Mahkemesi bu denetim görevini yerine getirirken Sayıştay'dan yardım alır. Siyasi partilerin kapatılması Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi'nce kesin olarak karara bağlanır. Temelli kapatılan bir parti bir başka ad altında kurulamaz. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına beyan veya faaliyetleriyle sebep olan kurucuları dahil üyeleri, Kararın resmi gazetede yayımlanmasından başlayarak 5 yıl süreyle bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve deneticisi olamazlar. Kamu hizmetine girenlerin mal bildiriminde bulunmaları ve bu bildirimlerin tekrarlanma süreleri kanunla belirlenir. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerin muaflık, istisnalar ve indirimleriyle oranlarına ilişkin hükümlerinde kanunun belirttiği yukarı ve aşağı sınırlar içinde değişiklik yapmak yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilebilir. Vatandaşlar kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Kendileriyle ilgili başvurmaların sonucu gecikmeksizin dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar bu haklarını karşılıklılık esasına göre kullanabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak kurulan Kamu Denetçiliği Kurumu idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceler. Kamu Başdenetçisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gizli oyla 4 yıl için seçilir. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı Mevzuat Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Konu Anlatımı 1 burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Bu şekilde destek verdiğinizde bu videolar daha fazla öğretmen arkadaşımıza YouTube tarafından önerilmektedir değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.